Hepinize merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Pıtı, pıtı, pıtı yapıyor. Sizinle dövüşeceğiz. Gelin, gelin buraya. Gelin, gelin. Gelin, gelin. Arkadaşlar şaka yaptık. Bugün ne?
Boks yapacağız.
Ne boksu? Ben, ben, ki- ben boks torbamı getirip böyle, böyle size dayak atacağım.
Tamam. Getir.
Boks. Bay bay. Sen esi çeke dur.
Tamam.
Esin abi.
Elis senle konuşuyordur.
arkadaşlar bir şey yapacağım. Bakın şimdi. Ne yapacağım?
Elis yorumda sana kitleyecekler. Niye? Boşuna harcama. Yukarı çıktı.
Video çekiyoruz. Arkadaşlar şimdi şu yapıştıralım. Göster maya. Böyle bir yazı şey yapacağım. Bir yazı yapacağım.
Bakın.
Bir yazı yapacağım. Sonra sonra da
Arkadaşlar bak şimdi iyi bakın. Bu elimle kapattım. Bu elimle açacağım. Bakın sihirbazımız değil mi bu bizim kanka?
evet. Gel, gel, gel şimdi.
Arzu abine bakalım.
Bakın şimdi.
Arzu abine bakalım gel ne yapıyor.
Tamam. Tamam dur. Önce bir yazı yapalım.
Hadi ya sonra yaparsın hadi. Hadi.
Oldu.
Hadi. Yürü. Hadi. Hadi koş. Koş koş. Bakın geliyor boksçumuz.
Haydi.
Helal boksçumuz geliyor.
Boksçuyum ben. Arkadaşlar atalara
Aras şu ayakkabılar diyor ki boks torbasının aynası kırmızı ya. Hem takım olur.
Göster arkadaşlar bokslu ayakkabım da orada.
Bu, az sonra bunu giyecekler arkadaşlar.
Filo ayakkabısı. Filo
Giyeceksin değil mi?
Benimki de var. Yukarıda arkadaşlar.
Şunları şunu giydirir misin?
Dur ben de ayakkabı deyip sporcu oldum.
Şunu.
Görsünler. Zaten ben sporcuyum.
Şunu. Şu boks torbasını da giydir. Keşke kameraya atayım mı?
Aras. Yorumda sana kitleyecekler. Mal mısın lan? Kameraya boksuma atılır diyecekler.
Ne?
Yorumda mal mısın lan?
Bir, arkadaşlar hazır mısın? Boks atayım mı kamera? Bir, üç. Atmayayım ha. Gel ona. Gelin atmayacağız. Gel. Gel. Başlıyor.
Koşun. Koşun. Aras boks ayakkabı.
Evet.
Arkadaşlar adam Rıfat arkadaşlar yoksa atarım.
Hadi.
Nereye atalım?
Başla.
La arkadaşlar bunu şu şuraya asak la. La şey çıkmış.
Asma Aras bir yere.
Ah, la kol gitti. Kol gitti arkadaşlar.
Asma bir yere Aras.
Nereye koyacağım şuraya?
Koy oraya.
Şu, şunu çık, çık çıkıyor. Yap şunu tamam tak. Sen bir de sen vursana. Sıra sıra vuracağız. Part. Ay.
Aras 3 dakika olmuş.
Tamam al, kapatma. Kapatma tamam. Kapatacak mısın?
Dur bakayım ben şöyle koyayım. Çekiyor mu?
Beni görüyorlar mı? Görüyor, görüyorsa tamam.
Görüyor. Görüyor seni. Ben...
Ayşe, sen ne yapıyorsun?
Eh, Elim gitti. Oh, arkadaşlar. Üç, pat. La. La arkadaşlar la. Oh, arkadaşlar.
Arkadaşlar pardon.
Allah düşürdü.
<laughs> Pardon.
Düşürdü. Düşürdü. Arkadaşlar işte ben de iyi gidiyorum. Biraz da sen boks yap be.
Tamam. Bekle.
Burada boks eldivenleri.
Elisi göster.
Eliste ayakkabısı. Laminin ayakkabısı. Hala e, sanayiden geldi. Ben de sanayiden geldim daha iyi.
Tamam sana nereden mi geldik lan?
Aynen. Ya evet.
Elis bu kafayı yedi ya.
Sana.
Arda- Arkadaşlar, arkadaşlar yalan söylüyor.
Sanayiden.
Sana göndermeyin. Daha bu, babasından belli arkadaşlar.
Ya Elis bak.
Elis döverim.
O sırrı söyleme.
Pardon arkadaşlar pardon.
Arkadaşlar bir şey değil mi? Arkadaşlar Elis duymasın. Arkadaşlar Elis var ya. Elis çok utangaçtır. Video çekmeyi sevmiyor arkadaşlar. Bizim videolarını da sevmiyor arkadaşlar. Değil mi?
Ben seni döveyim. Ben seni döveyim.
Elis tablet var mı almasın?
Arkadaşlar tut şunu. Ömer
Kapatıyorum videoyu.
Kapatma kapatma arkadaşlar. Bildiğin bir el çok kötü.
Yaramaz bir çocuk.
Sen yaramaz bir çocuk sen boks atlan şu. Bir şey, bir şey olmuş mu?
Ha, olmamış.
Oh be. Tam da burama geldi.
Arzu abine bir şey olsa sen Arzu abin gebertirdi.
Arkadaşlar
Zaten ben sevmiyorum.
Arkadaşlar göstereyim.
Onu seveyim.
Bak ne diyorum. Şimdi gene mızıkçılık yaptı.
Ben zaten sana diyordum.
Kim Niye ki?
Hı. Akşam onu almasın diyordum ben sana.
Sus.
Vuracağım mı boks torbasını?
Ali abi babam hallediyor.
Arkadaşlar bir de video, videoyu bir dakikadan durduruyorum. Arkadaşlar oh arkadaşlar devam ediyoruz. Vur box vur vur tam da kameraya. Vur, kamera şurası bak. Kamera şu şurası.
Biliyorum.
Vur oraya. Vur. Vur. Arkadaşlar kapatalım mı artık videoyu?
Yok.
Sen biraz daha boks yap.
Arkadaşlar.
Aşağı diğer videomuzda da ne yapıyoruz biz?
Arka Bak
Geldim.
Resim yarışması yapıyoruz.
arkadaşlar.
Put. Üçlü gere yapalım mı?
Kanka hadi gel şuna bir ağzını yüzünü parçalayalım.
Bunu ver ben parça.
ne yapıyor?
Bir tekme.
Bir ta bir ta bir tekme.
Oh ayı elime vurdu. <laughs> Bu yakında bizi döver var ya.
Arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.
Bay bay, bay arkadaşlar.
Diğer videomuzlara. Diğer videoda muz resim videosu.
Bay bay.
Bay bay.